İyi günler kıymetli insanlar. on dört Temmuz iki bin yirmi dört Pazar, on bir otuz şu an doların satış fiyatı otuz üç T L üç kuruş. Euro'nun satış fiyatı otuz altı T L iki kuruş. Gram altının satış fiyatı ise iki bin beş yüz altmış T L otuz dört kuruş. Sterlinin satış fiyatı kırk iki T L doksan beş kuruş. Gümüşün satış fiyatı otuz iki T L yetmiş yedi kuruş. Platinin satış fiyatı bin altmış sekiz T L doksan beş kuruş. Çeyrek altın, dört bin üç yüz kırk bir T L yetmiş iki kuruş. Yarım altın, sekiz bin altı yüz seksen üç T L kırk dört kuruş. Tam altının fiyatı on yedi bin üç yüz altmış altı T L seksen dokuz kuruş. Cumhuriyet altınının fiyatı on yedi bin altı yüz seksen dokuz T L otuz dokuz kuruş olarak görüntülenmektedir. Borsada son durum. BIST otuzun fiyatı on iki bin yirmi sekiz virgül altmış dört. BIST yüzün fiyatı on bir bin altmış dört virgül seksen beş. BIST Sinai on dört bin yedi yüz otuz yedi virgül seksen yedi. Dijital paralara baktığımızda, Bitcoin'in fiyatı bir milyon dokuz yüz doksan dört bin iki yüz altmış T L. Ethereum'un fiyatı yüz altı bin üç yüz seksen dört T L. Avax'ın fiyatı sekiz yüz altmış yedi T L on bir kuruş. Tether'ın fiyatı otuz üç T L on bir kuruş. U S D Coin'in fiyatı otuz üç T L sekiz kuruş. Ripple'ın fiyatı on yedi T L kırk yedi kuruş. Cardano'nun fiyatı on dört T L yirmi yedi kuruş. P E X Gold Coin'in fiyatı yetmiş sekiz bin beş yüz on dört T L. Maker'ın fiyatı doksan bir bin beş yüz on sekiz T L olarak görüntülenmektedir. Dijital paralarda anlık artış gösterenler ise şöyle. altı virgül altı artışla Cupri yirmi altı T L altmış altı kuruş, beş virgül doksan altı artışla Storchdry on iki T L elli dört kuruş, beş virgül otuz sekiz artışla Naptri elli beş T L beş virgül otuz bir artışla Algotri dört T L doksan dört kuruş dört virgül doksan dokuz artışla Neotri üç yüz elli iki T L dört virgül yetmiş altı artışla A P T T R Y iki yüz on sekiz virgül kırk iki T L. Ülkemizdeki bazı illere ait hava durumuna baktığımızda ise şöyle. Hatay yirmi dört virgül seksen dokuz, Kırşehir yirmi beş virgül yetmiş sekiz, İ yumuşak G D I R otuz virgül doksan altı, Karaman yirmi altı virgül seksen dokuz, Osmaniye yirmi sekiz virgül doksan dokuz, Manisa otuz virgül yetmiş iki, İstanbul otuz virgül sıfır iki, Siirt otuz altı virgül yetmiş sekiz, Kocaeli yirmi dokuz virgül sıfır yedi, Hakkari yirmi altı virgül yetmiş altı, Eskişehir yirmi beş virgül doksan dokuz, Kilis otuz üç virgül on üç, Burdur yirmi yedi virgül otuz dokuz, Antalya otuz bir virgül otuz üç, Ağrı yirmi yedi virgül elli sekiz, Amasya otuz virgül seksen iki, Şırnak otuz iki virgül yirmi yedi, Ardahan yirmi bir virgül yetmiş sekiz, Balıkesir otuz iki virgül elli bir, Kırklareli otuz bir virgül yetmiş bir, Bitlis yirmi altı virgül kırk iki, Mersin pazartesi açık yirmi dokuz virgül bir, Salı açık yirmi dokuz virgül otuz altı, Çarşamba açık yirmi dokuz virgül yirmi dört, Eskişehir pazartesi açık yirmi bir virgül sıfır, Salı açık yirmi iki virgül sıfır dokuz, Çarşamba açık yirmi beş virgül elli dokuz, Kocaeli pazartesi açık yirmi altı virgül yetmiş dokuz, Salı parçalı az bulutlu yirmi yedi virgül elli bir, Çarşamba parçalı az bulutlu yirmi yedi virgül otuz dokuz, Balıkesir pazartesi açık yirmi dört virgül seksen beş, Salı açık yirmi altı virgül yirmi yedi, Çarşamba parçalı bulutlu yirmi altı virgül yedi, Samsun pazartesi açık yirmi sekiz virgül elli dokuz, Salı az bulutlu yirmi sekiz virgül kırk bir, Çarşamba açık yirmi dokuz virgül yetmiş beş, Van pazartesi açık yirmi beş virgül on dokuz, Salı açık yirmi beş virgül yirmi dokuz, Çarşamba açık yirmi altı virgül kırk sekiz, Aydın pazartesi açık yirmi dokuz virgül yetmiş sekiz, Salı açık otuz virgül sekiz, Çarşamba açık otuz bir virgül elli bir, Yalova pazartesi açık yirmi beş virgül elli sekiz, Salı az bulutlu yirmi beş virgül doksan yedi, Çarşamba parçalı bulutlu yirmi yedi virgül bir, Sakarya pazartesi az bulutlu yirmi altı virgül elli üç, Salı açık yirmi sekiz virgül on dokuz, Çarşamba açık yirmi sekiz virgül yedi, Çanakkale pazartesi açık yirmi üç virgül yetmiş beş, Salı parçalı az bulutlu yirmi beş virgül otuz sekiz, Çarşamba açık yirmi beş virgül kırk yedi, Şanlıurfa pazartesi açık otuz virgül yetmiş altı, Salı açık otuz iki virgül elli dokuz, Çarşamba açık otuz iki virgül sıfır beş, Ağrı pazartesi hafif yağmur yirmi üç virgül altmış üç, Salı açık yirmi dört virgül dört, Çarşamba açık yirmi altı virgül yirmi sekiz, Karaman pazartesi açık yirmi üç virgül on dokuz, Salı açık yirmi dört virgül altmış dokuz, Çarşamba açık yirmi altı virgül on yedi, Düzce pazartesi parçalı bulutlu yirmi altı virgül elli bir, Salı açık yirmi yedi virgül doksan bir, Çarşamba açık yirmi sekiz virgül doksan üç, Uşak pazartesi açık yirmi beş virgül on iki, Salı açık yirmi altı virgül sıfır yedi, Çarşamba açık yirmi yedi virgül doksan dokuz, Kırşehir pazartesi açık yirmi iki virgül seksen altı, Salı açık yirmi üç virgül seksen yedi, Çarşamba açık yirmi altı virgül on üç, Osmaniye pazartesi parçalı az bulutlu yirmi sekiz virgül dört, Salı parçalı az bulutlu yirmi dokuz virgül yirmi bir, Çarşamba parçalı bulutlu yirmi sekiz virgül altmış dokuz, Isparta pazartesi açık yirmi üç virgül doksan yedi, Salı açık yirmi beş virgül altmış dört, Çarşamba parçalı az bulutlu yirmi altı virgül seksen altı, Kayseri pazartesi açık yirmi iki virgül elli beş, Salı açık yirmi dört virgül seksen altı. Çarşamba açık yirmi yedi virgül doksan iki. İzmir pazartesi açık yirmi sekiz virgül yirmi üç. Salı açık otuz virgül elli dört. Çarşamba açık otuz bir virgül seksen iki. Kütahya pazartesi açık yirmi bir virgül yetmiş üç. Salı açık yirmi iki virgül kırk yedi. Çarşamba açık yirmi beş virgül elli yedi. Dünya saatlerine baktığımızda, Amerika, North alt çizgi Dakota, Beulah on dört Temmuz iki bin yirmi dört üç kırk dokuz. Amerika, Mazatlan on dört Temmuz iki bin yirmi dört iki kırk dokuz. Europe, Saratov on dört Temmuz iki bin yirmi dört on iki kırk dokuz. Amerika, Phoenix on dört Temmuz iki bin yirmi dört bir kırk dokuz. Afrika, Sao alt çizgi Tome on dört Temmuz iki bin yirmi dört sekiz kırk dokuz. Afrika, Nairobi on dört Temmuz iki bin yirmi dört on bir kırk dokuz. Amerika, Indiana, Vincennes on dört Temmuz iki bin yirmi dört dört kırk dokuz. Amerika, Boa alt çizgi Vista on dört Temmuz iki bin yirmi dört dört kırk dokuz. Afrika, Kartam on dört Temmuz iki bin yirmi dört on kırk dokuz. Asya, Irkutsk on dört Temmuz iki bin yirmi dört on altı kırk dokuz. Petrol verilerinin anlık satış fiyatı ise şöyle. Benzin kırk dört nokta yedi yedi, motorin kırk dört nokta yedi üç, gaz otuz sekiz nokta bir bir. Günlük burç yorumları ise şöyle. Akrep Burcu günlük burç yorumları finans konuları gündemde ve satın alma duygunuz ortaya çıkıyor. Çevrenize hediye vermek isteyebilirsiniz. Partnerinizin de sizin yardımınıza ihtiyacı olacaktır. Bugün yaşam her anlamda sizi mutlu edecektir. Aslan Burcu günlük burç yorumları sezgilerimizin sizi yorduğunu fark ediyor ve bu konuda gerekli önlemleri almıyorsunuz. Kendinizi irdeleme ihtiyacı içindesiniz. İçsel sesinizle baş başa kalmalısınız. Alışkanlıklarınızı gözden geçirecek ve eski olayları bitirme kararı alacaksınız. Balık Burcu günlük burç yorumları düşüncelerinizi istediğiniz yönde yapılandırmak istiyor ve gerekli tüm detayları gözden geçiriyorsunuz. Birçok olumlu vasıflara sahipsiniz. Birlikte çalıştığınız kişilerin değişik fikirlerinden yararlanabilirsiniz. Başak Burcu günlük burç yorumları sosyal yaşantınızda kalabalığı tercih edeceğiniz bir gün. Gireceğiniz topluluklarda size tahakküm edilsin istemediğiniz için önleminizi almalısınız. Kariyerinizi destekleyecek kişilerin sağlayacağı avantajları değerlendirin. Boğa Burcu günlük burç yorumları parasal konularla ilgili fırsatları değerlendirmek için gerekli altyapınız mevcut. Fakat daha çok hırslı yönlerinizi ortaya koymalısınız. Kendinizi yeterli göremediğiniz zaman hemen geriye çekilmeniz size zaman kaybettiriyor. Kova Burcu günlük burç yorumları kapasitenizi daha da arttırmalı ve başarınızı perçinlemelisiniz. İş yaşantınızda duygusal paylaşımların çok önemli olduğunu bildiğiniz için bugün arkadaşlarınızın fikirlerine değer vereceksiniz. Çözüm bekleyen işleriniz var. Koç Burcu günlük burç yorumları arkadaşlarınızın her türlü sorunlarına çare bulma çabası içinde.
olacaksınız. Bugün özellikle dostlar arası kırgınlıklara çözüm bulmak için aracılık yapabilirsiniz. Uzun sürecek yakınlıklara tanık olacaksınız. Arabuluculuk size yakışıyor. Oğlak Burcu günlük burç yorumları sezgilerinizde yanılmıyorsunuz. İnatçı ve başınıza buyruk davranışlarınız sizi farklı yaparken, bazı tereddütlerinizi yenmenize yardımcı oluyor. Bilinçaltı takıntılarınızın sizi olumlu yönlendirmesi başarıları getiriyor. Terazi burcu günlük burç yorumları inatçı tavırlar sergileseniz bile, içsel duygularınızın yoğunluğu karşısında bocalamanız mümkün. Düşüncelerinizde ısrar etmek yerine uyum sağlamayı öğrenmelisiniz. Bugün iş olanaklarınızı değerlendirmek isteyeceksiniz. Yay burcu günlük burç yorumları ideallerinizde yaşamaktan son derece memnunsunuz ve işinize karışılmasından hoşlanmıyorsunuz. Güvenebileceğiniz bir çevreye gereksinim duyacak ve olayları farklı yönlerden araştıracaksınız. Beklentilerinizde acele etmeyin. Yengeç burcu günlük burç yorumları duygusal veriminizi doğru kişilerle birlikte çalıştığınız zaman alıyorsunuz. Kendinizi yalnız hissetmek istemediğiniz için iş arkadaşlarınızla aynı zamanda sıkı dostluklar kurmak istiyorsunuz. Bugün hırslı bir gününüz. İkizler Burcu günlük burç yorumları duygusal ilişkilerinizde olumlu bir hareketlenme söz konusu. Partnerinizle birlikte isteklerinizi gerçekleştirebilir ve beklediğiniz kararları alabilirsiniz. Birden fazla işle uğraşmak sizi yorabilir. Dinlenmeye vakit ayırın. Dinlediğiniz için teşekkürler. Görüşmek üzere.